Evet, yaklaşık 3 dakika bekledik. Hemen bakalım beğenilerimiz geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi bir saniye önce gelmiş bile. Hepsi de Türk aktif beğeniler. Gördüğünüz gibi hepsinde profil resimleri mevcut. Selamlar değerli takipçilerim. Çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün uğraşmadan ve hızlı bir şekilde Instagram'da beğeni izleme hilesi nasıl yapılır bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Biliyorsunuz dün TikTok beğeni ve izleme hilesi videosu çekmiştim. Baya çok izlenmişti. Bugün de farklı bir içerik yapmak istedim. Şu gördüğünüz son videoma izleme ve beğeni atacağım. Hemen bakalım ne kadar izlemesi var, ne kadar beğenisi mevcut. Gördüğünüz gibi 2130 tane izlenmesi, 1300'e yakın da beğenisi mevcut. Yaklaşık 5000 tane izleme atacağım. 500 tane de beğeni atacağım. Siz daha fazla da atabilirsiniz. Daha az da atabilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan hızlı bir şekilde nasıl yapabileceğinizi açıklayayım. Açıklama kısmında link bırakacağım. Linke tıklayarak sodemedia.com sitesine giriş yapacaksınız. Buradan ilk önce kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt ol kısmına tıklayacağız. Burada bir tane üyelik oluşturacağız. Ben daha önce oluşturmuştum. Siz buradan kullanıcı adı yazacaksınız. Bu arada kesinlikle site sizden Instagram hesabınızın bilgilerini talep etmiyor. Tamamen güvenilir bir şekilde bir tane hesap oluşturuyorsunuz. Dediğim gibi ben daha önce kaydımı gerçekleştirdim. Hemen buradan girişimi yapayım. Evet, şimdi buradan ilk önce kategori kısmına bakacağız. Kategori kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok uygulama, sadece Instagram değil birçok uygulamanın kategorisi mevcut. İstediğiniz platformda hile yapabilirsiniz. Mesela diyelim Instagram'a takipçi ihtiyacınız var. Hemen buradan Instagram takipçi kategorisini seçeceksiniz ve takipçinizi artıracaksınız. Ben şu anlık Instagram beğeni seçeceğim. Daha sonra bir aşağıda servis kısmı var. Servis kısmından birisini seçmemiz gerekiyor. Burada kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden gördüğünüz gibi birçok servis mevcut. Bunlardan birisini seçmek size kalmış. Ben buradan kaliteli olanlardan seçeceğim. Bu arada ücretli bir şekilde artıracağız. Gördüğünüz gibi sadece 1000 adet beğeni 2 TL 75 kuruşla başlıyor. %50'si Türk gelen kullanıcıların. Çok ucuz gerçekten, çok da bağlı değil. Eğer Instagram'da takipçinizi beğeninizi artıracaksanız mutlaka bu siteyi sizlere öneririm. Çünkü fazla uğraşmıyorsunuz ve hızlı bir şekilde güvenilir bir şekilde artırıyorsunuz. Ben buradan kaliteli olanlardan seçeceğim. Instagram aktif beğeni %100 Türk gerçek. Buna tıkladım. Servisi de seçtikten sonra geriye hiçbir şey kalmıyor zaten. Link kısmına sadece hangi videoya beğeni atacaksanız 3 noktaya tıklayıp bağlantısını kopyalayacaksınız.
Daha sonra link kısmına yapıştıracaksınız. Miktar kısmına ne kadar beğeni istiyorsanız yazacaksınız. Dediğim gibi ben 500 tane beğeni atacağım. Gördüğünüz gibi 500 tane beğeni sadece 3 TL. Buradan sipariş ver dememiz yeterli. Yaklaşık zaten servis açıklamasında yazar. Yaklaşık 5 dakika içinde beğeniler gelmeye başlar. Tabi sipariş ver demeden önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Hemen sizlere nasıl yapıldığını da göstereyim. 3 çizgiye tıklayıp gördüğünüz gibi ben daha önce yüklediğim 22 TL bakiye mevcut. Siz de buradan bakiye ekle kısmına tıklayarak buradan yüklenecek tutarı yazacaksınız. Minimum 10 TL yükleme yapabilirsiniz. Diyelim 20 TL yapacaksınız ve burada ödeme yap diyerek %100 güvenilir Shopier aracılığıyla siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Evet, buradan siparişimi oluşturayım. Beğeni siparişini verdik. Hemen isterseniz izlenmeyi de verelim. İkisi beraber gelsin. Buradan kategori kısmından Instagram video görüntüleme kategorisini seçtim. Buradan servislerden birisi seçeceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi ben Instagram video izlenme sadece 1000 adet başına 80 kuruş. Bu daha ucuz. Buna tıkladık. Daha sonra link kısmına yine videomuzun linkini yapıştırdık. Miktar kısmında ne kadar istiyorduk biz? 1000 tane diyelim. Hatta 1500 diyelim. Hemen şöyle yazdık. Ve sadece 1 TL 20 kuruş yine siparişimi oluşturdum. Evet, yaklaşık 3 dakika bekledik. Hemen bakalım beğenilerimiz geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi bir saniye önce gelmiş bile. Hepsi de Türk aktif beğeniler. Gördüğünüz gibi hepsinde profil resimleri mevcut. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanıtlı bir şekilde beğeni ve izlenme attım. Başka videolarda görüşürüz.